Bir insan Allah'ın yasalarını bırakır, yerine yeni yasalar belirlerse, Allah'ın hükümranlığına itiraz eder, beşerin hükümranlığını kabul ederse, Allah'ın egemenliğini reddedip insanın egemenliğini onaylarsa, bu insan hakimiyet ve teşride Allah'a şirk koşmuş demektir. Peki hocam bunun delilleri var mı? Evet. Bir, Yusuf kırk. İnil hukmu illa lillah. Hüküm, buradaki hüküm hakimiyet, otorite, sulta, otoriter olma. Sulta, egemenlik, hakimiyet ancak Allah'ındır. Ne anlıyoruz? Demek ki başkasının değil. Allah hakimiyet benim demiyor. Hakimiyet sadece benim. Başkasının olamaz diyor. İkinci ayet-i kerimemiz Araf elli dört. Buyuruyor ki Rabbimiz Ela lehul halku vel emru. Dikkat edin ey insanlar, yaratmak sadece Allah'a mahsus. İki, emretmek, yarattıklarına yön vermek, hüküm vermek, e, kanun koymak, bu da Allah'a ait. Üçüncü ayet-i kerimemiz Kehf suresi yirmi altıncı ayet-i kerime. Buyuruyor ki Rabbimiz ve la yuşriku fi hukmihi ahada. Allah otoriterliğine, hakimiyetine, egemenliğine kimseye ortak etmez. Kimse, ehaden, peygamberimiz bile Allah'ın mutlak otoritesinde onun ortağı değildir. O da bir kuldur. Yani Allah'la Resulullah'ın yerini karıştırmamak lazım. Resulullah başımızın tacıdır ama Allah'ın makamında değil. O bile Allah'a rağmen hüküm koyamaz bu dinde. Allah hükmeder, Resulullah ona tabi olur. Veya Allah müsaade eder, onun müsaadesiyle Allah Resulü bu dinde hüküm koyar. Resulullah bile onun ortağı değilken siz nasıl olur da yemek yiyen, tuvalet ihtiyacı gideren insanı Allah'ın yerine koyarsınız? Hakimiyette onun söz sahibi olduğunu söylersiniz. Bunlar hep şirk. Son ayet-i kerimemizde Şura suresi yirmi bir, bu da çok net bir ayet-i kerime. Em lehum şurakâ'u şera'u lehum mined-dini mâ lem ye'zen bihillah. Din konusunda yoksa Allah'ın izin vermediği şeyleri onlara kanun yapan, şera'u teşri' yapan ortakları mı var? Bir insan Allah'ın izin vermediği bir şeyi eğer şeriat yapar, teşri, kanun yaparsa bu adam ayetin açıkça ifadesiyle şuraka, Allah'ın şerikidir, ortağıdır. Dolayısıyla bir Müslümanın onu reddetmesi gerekir. Adam diyor ki ya dinden kardeşim, şimdi bugünkü kanun yapanlar din namına hüküm koymuyor ki, sosyal hayat adına hüküm koyuyor. Soru, sosyal hayat dine dahil değil mi? İnsanın hangi alanı din değil? Senin tuvalete girişin bile dindir kardeşim. Din senin hiçbir alanını boş bırakmamış. Dolayısıyla senin her halin dindir. Her halinde Allah'ın izin vermediği şeyleri bir adam sana kanun yaparsa o adam Allah'ın ortağıdır. Soruyorum, Allah zinaya izin vermiş mi kardeşler? Faize, kumara, içkiye ve daha sayamayacağımız nice haramlara izin vermiş mi? Vermemiş. Allah diyor ki işte benim izin vermediğim bu şeyleri birileri gelir de size kanun yaparsa onlar benim ortağım olur. Şuraka. Bakın açık ya ifade. Müslümanlara düşen bunları reddetmektir. Buradaki soru istifham bunları reddetmek için gelmiştir. Allah'ın böyle ortağı olabilir mi ya? Bunlar nasıl Allah'ın ortağı olsun? Reddedin bunları. Bakın İbn-i Teymiye'nin bir naklini okuyayım. Hem kalbimizi pekiştirsin hem de bereket olsun inşallah. Bir alimin kavlini zikretmiş olalım. Diyor ki el insan meta hallelel haramel mucma'a aleyh ev harramel halalel mucma'a aleyh ev beddele şer'al mucma'a aleyh kâne kafiran ve murtedden bittifakil ulema. İnsan her ne zaman üzerinde icma edilen bir haramı, bazı haramlar vardır, ihtilaflıdır. Yani kesin delile dayanmadığı için kimi alimler haram demiş, kimileri dememiştir mesela. Böyle değil. Ümmetin tamamen haram kabul ettiği, bütün alimlerin bu haramdır dediği, içki gibi, zina gibi, kumar gibi, faiz gibi, bütün alimlerin haram dediği, icma edilen bir haramı serbestleştirirse bir adam ya da üzerinde icma edilmiş bir helali yasaklarsa, mesela Allah ekmeği helal kılmış, evlenmeyi helal kılmış. Çıksa bir adam dese ki kardeşim ekmek haramdır, yenilmeyecek bu ülkede. Ya da çıksa dese ki evlilik, ikinci evlilik yasaktır bu ülkede. İkinci evlenemezsin dese ya da şeriatı değiştirirse, Allah'ın koyduğu kesin hükmü değiştirirse bütün alimlerin ittifakıyla kafir ve mürted olur. İbn Teymiye'nin Mecmul Fetavada geçen bir ifadesidir. Buna göre bir insan Allah'ın kanununu değiştirirse, yasağını serbest, serbestliğini yasak yaparsa bu adam alimlerin tamamının ittifakıyla kafirdir.
Allah'ın indirdiği şeriatın dışında hükümler çıkarmak Allah'ın hükmünden yüz çevirmektir. Allah'ın dininden vazgeçmektir. Küfür ahkamını sevmektir. Ehli kıbleden olan herkes bu şekilde kanun yapanı ve ona çağıranı tekfir etmiştir. Bu konuda hiç kimsenin şüphesi yoktur. İbn-i Teymiye'nin bir iki kavlini getireyim. Bilindiği gibi diyor Allah'ın Resulü'yle göndermiş olduğu emir ve nehiler yürürlükten kaldıran, kaldırılmış mı şimdi? Hatta emir ve nehiler yürürlükten kaldırılmamış. Emirler yasaklanmış. Cihat yasak mı? Tevhid ehli olmak yasak mı? Tevhide haykırmak yasak mı? Değil mi? Düşmanlık var şimdi. Yani sadece yürürlükten kaldırma yok. Yasaklar da serbest bırakılmış. Allah'a ve Resulüne küfretmek serbesttir. Allah'ın Resulüyle göndermiş olduğu emir ve nehiler yürürlükten kaldıran Müslümanların, Yahudilerin ve Hristiyanların ittifakıyla kafirdir. Abi bakın size bir şey söyleyeyim mi? Mesela şeye, Birleşmiş Milletler'e tabi olmayan tek devlet kimdir? İsrail'dir. Niçin? Allah'ın hükmünden başka bir hükümdür. Çünkü Birleşmiş Milletler Sözleşmesi Allah'ın ahkamının dışında bir ahkam olduğu için, Tevrat'a muhalif olduğu için hiçbir anlaşmaya bağlı kalmazlar onlar. İsrail'in ne NATO'ya bağlıdır, ne Birleşmiş Milletler'e, ne Avrupa Birliği'ne, ne UNESCO'ya, ne hiçbir şeye bağlı değildir. Hiçbir maddenin altında imzası yoktur. Niçin? Çünkü onların hepsi beşeri kanundur. Vallahi günümüzün mürciyesi, cehmiyesi var ya, Yahudiler kadar ehli şeref değildir.
Yahudiler ehli şeref hiç değildir de onlar onun kadar bile değildir. Adamlar kendi kitaplarına bu kadar sımsıkı yapışırlar.